Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. Bir haftanın sonuna daha geldik. Hayırlı pazarlarınız olsun. Herkese Allah sağlık sıhhat versin. Bugün yine bir pazar günündeyiz. Kalktık her zamanki gibi. Kahvaltımızı ettik. İşte ben ineğime baktım, tavuklarıma, köpeklerime baktım arkadaşlar. Dede de tırpan motorunu aldı. Tırpan yapmaya indi aşağıya. Bakalım onun yanına doğru gidiyorum ben. Su istemiş hem su götürüyorum. Hem de o sabah kalkınca saat 9.30-10'da kahvaltısını sigara içtiği için bizim gibi beklemiyor. Ben çocukları bekliyorum. Çocuklar pazar olduğu için geç kalkıyorlar. O yüzden ben onları bekliyorum. Ona ben kahvaltısını 9.30-10'da koyuyorum. Ondan sonra ben hayvanlarıma bakmaya geliyorum. Ondan sonra git. Git. Git aşağıya.
Yok.
Ha? İstemiyor mu? Gözüne bir şey sıçrarsa.
Şurada bir yere gidelim mi?
Vallahi bilmiyorum. Midilli Park'a gidelim diyorlardı. Bilmiyorum artık ne yapacaklar. İşte köpekler geçerken yer yapıyor herhalde. Tabii domuzlar gelebilir mi buraya? Yok.
Gidiyor. İnsan işi o.
İnsan iş değil mi?
Bir yatıyor mu?
Dede merhaba de.
Hello, goodbye.
Türkçesini söyle be.
Ha?
Türkçesini söyle.
Yoruldum galiba.
Yoruldu mu? Maskeyi ne takmıyorsun sen şey, yüzüne?
O uçak maskesi mi?
Ha, yüzüne falan sıçrar belki şey. Çerçöp gözüne.
Şimdi bu ayıklansa, ayıklanacak dallarda bütün fındık var. Ayıklamaması lazım. Kesinlikle.
Vay. Daha erken değil mi o?
Buraya sakın ayıklamayacağız çipin. Fındıktan önce.
Niye?
Ayıklanacak dallarda fındık var bütün. Aa bak, fındığa bak.
Ama bura geçen sene de ayıklamadın sen.
Ayıklanmayacak.
Allah Allah.
Burayı benim ayıklamam lazım.
Senin ayıklamam lazım. E tamam, senin yanına bir insan daha buluruz. Büşra'yı alırım. Olmaz mı? Veya Ela'yı alırız. Ela'yla ayıklarsın.
Ayıklamayacak bu fındık.
E işte. Nasıl ayıklanacaksa. Çünkü burası geçen sene de ayıklandı. Baksana dibinin ne kadar bak.
Ayıklamayacak. Fındık toplanıyor. Sen anlamıyor musun?
E tamam, toplandıktan sonra ayıklan o zaman. Toplanan ayıklanmazsa böyle mi kalacak şey gibi? Baksana orman gibi dibi.
Tam köşede fındık koydum. Şöyle fındık dikmeyi lazım. Arkaya fındık dikmeyi lazım.
O cevizde hiç ceviz görüyor mu İbrahim?
Ha?
O cevizde hiç İbrahim şey ceviz görüyor mu?
Nereden geldi o?
Ben diktiydim oraya.
Nereden geldi?
Vallahi Mithat mı dedi bilmiyorum ben kime dedi, onun birisi bana dedi ama. Orman işletmesine vermişler herhalde. O verdiydi herhalde.
Bilmiyorum ki onda.
Diktim ama bilmiyorum, bayağı da birkaç sene oldu o. Vermesi lazım. Maşallah bayağı olmuş ama hiç.
Chandler olsa verir. Chandler değil.
Vallahi bilmiyorum artık. Orada yer elmaları vardı İbrahim. Onlar ne olmuşlar? İyi be, onlar kaybolsun ya. Her tarafı dağ taş orman oluyordu onlar. Dede 5 dakika oturdu. Su içti. Azıcık otur dinlen dedim. Kalktı gene. <coughs> Motoru ısınıyor biraz onun. <coughs> Motorunu dinlendiriyor biraz da.
İbrahim. Yukarıdan şey getireyim ben. İki tane o araya. Ben Bedirhan'a yapamaz mıyım ki? Hiç görebiliyor musun İbrahim tepesine falan? Ben hiç göremiyorum.
Yok, yok.
Yok değil mi?
Cevizlere şimdi ceviz belli oluyor mu? Ben bilmiyorum ki daha erken galiba.
E, fındıklar belli oluyor.
Tam uzamış ya, adamlar nasıl şimdi bak. Fındıklar sürülmüş.
E, ne olacak, hayvan milleti insan. Ne demişler? Evet. Burada karşı komşunun fındıklığı. Oo, adam boyunca otomobil ne olmuş onlar? Bezelye mi ekmişler? Ne yapmış onlar, ne onlar? Ne söyleyecek ki babasına bu? Babasını arayacakmış. Kızım, sen de öyle beni mi takip ediyorsun kız? Ha? Öyle beni mi takip ediyorsun sen kız? Heh.
Ne diyor lan? İpini çek.
Benden evvela girdi gidiyor yukarıya. Hanım, daha senin saatin gelmedi ki, nereye gidiyorsun sen? He? İçeri soksam şimdi içeri de bağıracağım.
Buradan görmemiş bak, fındığın tepesini kesmiş. Neyse, dibinden belki fışkırır. <coughs> Fındıklar çok küçük oldukları için kimilerini görmüyor. Tepelerinden kesmiş birkaç tanesini. <coughs> İnşallah diplerinden geri şımarır. Bedirhan! Bedirhan! Duymuyor insan şey. Kapıyı nasıl açık koymuş da gelmiş bak. Kapıyı açık koymuş da gelmiş buraya. İnek yukarı doğru çıksa. Hava iyice azıcık şey oldu. Ben de şurada fasulyeleri bari kazıyım. Evet, bakın. <coughs> Hiç dinlemeden kazdım arkadaşlar. Bakın. Bozladım. Kazmaladım. Öksürük var diye Bedirhan da sıcak su kaynatmış. Bardakla onu getirmiş sağ olsun çocuk. Anneanne iç diye. Azıcık oturacağım şimdi, onu içeceğim. Evet. Dede de bitirdi geldi. Çilek topladı herhalde kendine. Çilek yemeye mi gitti? Nereye gitti? Herhalde çilek topluyordu.
Ben de buralarda işte biraz kendi işime bakarım. Akşam üzeri de onlarla, onlar da getirdiklerini neyse Allah ne verirse yeriz. Dün çiçeklerim bak. Kızlarım çiçek getirmişler. Onları diktim. Anneler gününde her sene bana kimisi çiçek alıyor. Evet. Kimisi penye alıyor. Penyeden çok çiçeklere seviniyorum ben. Çiçek getiriyorlar. Bakın büyük kızım çiçek almış. Getirmiş. Beni çiçeği çok sevdiğim bildiği için. Çeşit çeşit. Dün diktim bunları. Bunlar şunlar geçen seneden kalma arkadaşlar bunlar. Geçen sene bunlar ayaz yakmasın diye ben bunları üstüne naylon geçirmiştim, poşet. Kurudu diye kurumadılar maşallah, yeniden şımarıyorlar. Bakın yeniden yeşeriyorlar. Bakın yeniden yeşeriyorlar. Evet, şunlar da dün diktim daha. Çok güzel oluyorlar bunlar. Yaz boyunca hiç devamlı çiçek açıyorlar. Hiç solmadan. Ben de her sabah düzenli olaraktan sulamalarını yapıyorum. Evet arkadaşlar. Gül almışlar.
Çiçek. Ne haber?
Kum parasını verdim ben.
Kime verdin?
Değil mi?
Geline verdim Ela'ya.
Yalan
Eksik mi?
Kum parasını verdim.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Eksik değil mi? Eksik değil. Tamam hayatım. Tamam. He? Aslında ben fotoğraf çekiyor. Hemen de koydum.
Evet, Recep paspası çalıştırdı. İbrahim, köpeğe yiyecek verecek mi? Hazırlayayım mı? Akşamüstü götürün yiyeceği dedi. Varmış elinde. Evet. Hadi bay bay. Bunlar da küpeli arkadaşlar bakın. Çok seviyorum ben çiçekleri. Böyle her sene bunlar dikiyor. Bunlar geçen sene bilmemişim ben bunları, ayaz yakmış. Kız dedi anne dedi onlar dedi poşet geçiriyorlarmış üstüne dedi. Tekrar dedi yeniden dedi şey yapıyorlarmış dedi. Şımarıyorlarmış dedi. Ben de yeniden şımarlar diye üstüne poşet geçirmiştim bu sene. Bakın maşallah. Bunlar bir çiçek açıyorlar arkadaşlar böyle. Bak bu çiçeklerden böyle açıyorlar. Yani yaz boyunca hiç yani sönmüyorlar. Biri kapı şey diyor bir taraftan açıyor, biri kapanıyor bir taraftan açıyor.
Sürekli yani açıyorlar. Çok güzel oluyorlar. Evimin önünde. Bu da hanımeli arkadaşlar. Bu da evimin önünde böyle hanımeli. Bu da bembeyaz bir çiçek açıyor. Böyle akşamdan sonra bir koku salıyor. Bu mis gibi kokuyor. Sanki böyle nasıl desem ki böyle yani çok güzel bir koku veriyor. Evin önünde otururken. Biz yazın çok evde oturmuyoruz. Bizim ev yani evimizin yanı müsait olduğu için orada oturuyoruz. Evin önünde. O yüzden yani mis gibi koku yayılıyor akşam oldu muydu. Ama fazla sürmüyor bu, bir 15-20 gün yani çiçekler hemen soluyor. Senede bir defa işte böyle açıyor. Ama çok güzel oluyor. Beyaz gelincik gibi bir donanıyor bu. Bembeyaz. Hanımeli diyorlar buna. Hanımeli çiçeği diyorlar. Çok güzel. Bakın. Şunun güzelliğine bakın. Evet arkadaşlar. Yapraklarımız da artık sarmalık olmuşlar. Epey maşallah. Artık bunlardan da sararız. Bakın. Yapraklar maşallah. Burası suyun başında olduğu için çeşme var hemen yanında. Elimizi yıkadığımız deterjanlı suyu değil de öbür normal suyun devamlı akıyor yanından. O yüzden yani çabuk uyanıyor, güneş de görüyor. Saracak kadar maşallah olmuşlar bak. Neyse. Bir gün de bundan sararız artık. Bunda üzüm oluyor diye dikmişti eşim. Dede çok merak etti buna. 2 sene üzümü oldu. Ama böyle nasıl desem ki hani böyle kurum gibi bir şey oldu. Üzümü olmadı bunun arkadaşlar. Neyse bilmiyorum artık. Havadan mı, havasının burasının ikliminden mi? Yani neyse. Ben de halen yaprağı da güzel olmuyor. Bunun sarması böyle dilik dilik. Sarması böyle bunun şöyle bak dilik dilik iyi olmuyor. O yüzden hani sök dedim ben bunu dedim. Ben normal başka öbür şeyden üzümden dik dedim. Bakın bu sene de dursun dedi. Bakın bu sene nasıl olacakmış. Üzümü olduğu zaman poşet geçireceğim üzümlerine dedi. Merak ediyor. Bakalım bu sene de dursun. Gene gölgesi de oluyor. Oluyor işte bak. Evet. Evet. Maydanoz ekmiştim. Maydanozlarım da maşallah yeşerdiler artık. Yani.
Bu da tavuklarımın telinde şey çiçek, bunu da dikmiştim. Bu da bak tavukların şeyini böyle sarıyor arkadaşlar. Bunda çok güzel çiçeği oluyor böyle sanki nasıl şey gibi böyle yani hani parmak giriyor içine. Honi gibi bir şekli oluyor. Kıpkırmızı. Bu da çok güzel oluyor ama buna arılar çok toplaşıyorlar. Arılar geliyorlar. Hem tavuklarıma gölgelik oluyor burası. İyi oluyor. Bu da böyle işte dikmiştim ben buraya. Ama hem bak tavukların şeyi telini sarıyor, gölgelik oluyor. İyi oluyor. Evet. Ya bari tekrar yapsınlar çünkü. Çok şey işte alamam. Aslında bir gün daha dursaydı bu iyiydi ama yağmur yağarsa dedim, ne bileyim ben öyle bulutlandı.
İneğe mi vereceksin?
Şimdi bebeğim. Şimdi yeni aldım içeriye. Yarın falan işte.
Bunu bir döküp de gelen bari ben. Evet arkadaşlar. Bugünkü akşamımızı da böyle bitirdik. Hayırlısıyla. Allah'ım herkese hayırlı akşamlar nasip eylesin. Allah'ım çoluğuna çocuğuna herkese kavuşturmayı nasip eylesin Rabbim. Hayırlı günlerde, hayırlı akşamlarla vedalaşalım. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, abonelerinizi, videolarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.